Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Kıymetli izleyenler, muhteşem haber geldi. Tamamını Türkiye'ye vereceğiz ifadeleri kullanıldı. Kardeş ülkeden Türkiye'ye 10 milyar dolar. Türkiye'ye Katar'dan 10 milyar dolarlık yeni kaynak girişi sağlanması için görüşmelerde son aşamaya gelindi. Ekonomi yönetimi içeride regülasyonlarla döviz arz ve talebini dengede tutacak bir kur politikasına devam ediyor. Batı sermayesinin ise mevcut tercihlerde yatırımlarını azaltması nedeniyle ise Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın dost ülkeden dış kaynak sağlayarak kur başta olmak üzere ekonomi politikalarını destekliyor. Bu kapsamda Katar'la Türkiye ekonomik ve diplomatik ilişki, komşuları tarafından Katar'a yönelik ekonomik ilişkilerin kesmesiyle birlikte hız kazanmıştı. Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri, Bahreyn ve Mısır 2017 ortasından 2021 başına kadar Katar'la olan diplomatik, ticaret ve ulaştırma ilişkilerini kesmişti. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası, Katar Merkez Bankası ile önce 5 sonra 15 milyar dolara genişletilen swap anlaşması imzalamış, Katar dönemde Borsa İstanbul ve Avrasya Tüneli'nden de hisse almış, ülkeler liderler seviyesinde ekonomik ilişkilerin daha da artılacağını açıklamıştı. Reuters'a bilgi veren üst düzey bir yetkili, Katar'dan Türkiye'ye yeni bir kaynak sağlanmasına dair görüşmelerin son aşamasına gelindi. En az 8 milyar dolarlık bir tutar öngörülüyor. Toplam 8-10 milyar dolar arasında rakam değişebilir diyerek sözlerini şöyle sürdürdü. Neticede 2-3 milyar doları yıl sonuna kadar, kalanı ise gelecek yıl olmak üzere kaynak temin edilecek. Bunları swap ya da euro bond olabilir. Birkaç yöntem üzerinde duruluyor. Karşılıklı mutabakat sağlandı. Liderler düzeyinde yapılan ziyaretlerde de bu konu ele alındı ifadelerini kullandı.